Seni o çocukla gördüm. Şu şoför olan. O gece o eve onunla buluşmaya geldin değil mi? Hı? Sonra beni görünce fışt, kaçtın. Orada mı buluşuyordunuz hep?
Bu bizim aramızda sır olsun mu?
Sır. Sır. Olsun. Olsun.
Teşekkür ederim.
Eller yalnız bayağı terlemiş. Hayırdır, ne oldu?
Ben çok sıkıldım, bir elimi yüzümü yıkayayım.
Hı?
Basını içeri alıyoruz. Yaklaşabilir misiniz bu tarafa? Buyurun.
Cem, buraya gel. Buraya gel. Kimse ayrılmasın bir yere. Burada kalın, olur mu?
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sizi biraz beklettik. Bu arada sıkılanlar arkaya doğru kaçmış. <laughs> Buradan ben hepinizi görebiliyorum. Bu güzel cumartesi gününde sizleri burada alıkoyduk. Ama bu toplantı bizim için çok önemli. Biliyorsunuz 3 gün önce çok büyük bir üzüntü yaşadık. Amcamız, büyük iş adamı Mithat Şahin'i kaybettik. Hepimizin hayatını kazandığı bu holding bir zamanlar küçük bir kolonya dükkanıydı. Amcam imparatorluğunu kurarken ilk adımlarını Şebi Verda markasını yaratarak bu küçük dükkanda attı. Bir zamanlar fırtına kopartan bu markanın şimdi üretimi durdu. Fakat piyasadaki saygınlığı devam ediyor ve her zaman da öyle olacak. Şimdi markanın yeni sahibi Melek Özden'i kürsüye davet ediyorum.
Merhaba. Sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. İlginize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bravo. Çok güzel konuştu.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hazır Erkan buradayken hemen iş konuşmaya başlayalım mı?
Aa, artık burada da iş konuşmayalım bence. Ben bir basınla görüşüp geleceğim, tamam?
İsterdim ki sen hiç uğraşma. Ben senin üstündeki borcu alayım ama sen kabul etmedin. O önerdiğim ödeme planını Erkan ağır bulduğunu söyledi senin. Merak etme, şartları senin için daha uygun hale getireceğim.
Çok iyi olur Tuna. Çok sevinirim.
Tabii.
Melekçim basın fotoğraf istiyor, hadi gel.
Hı.
Hiç gerek yok bence.
Olur mu canım? Ya sizin için geldiler buraya, hadi.
Aa evet, evet. Basınla ilişkileri sıcak tutmak lazım. Değil mi Demir?
Ha tabii.
<laughs> Öğren bunları.
Cem, Verda.
Yok yok gerek yok gerek.
Hadi.
Aa, çocuklar olmaz, olmaz, olmaz. Geçin siz de annenizin yanına. Hadi.
Çocuklar hadi, gelin sizin için geldiler, gelin.
Basının önünde tartışmayın.
Ne oluyor arkadaşlar?
Buyurun memur bey.
Cem Özden, hakkınızda ihbar var.
İhbar mı? Ne ihbarı?
Öldü. Öldü mü?
Hırsızlık iddiasıyla ilgili ifadenizi almamız gerekiyor. Buyurun.
Hırsızlık mı? Ne hırsızlığı?
Allah karışık.
Benim oğlum hırsızlık falan yapmaz ki. Öyle bir şey yapmaz. Yani durun.
Bir dakika, bari ne çaldığını söyleyin. Benim bileziğimi.
Bilezik.
Tutuklanacak mı?
Müjdemi isterim. Tuna Hanım şikayetinden vazgeçeceğini bildirdi.
Yani serbest mi kalacak?
Evraklar bir bitsin, işlemler tamamlansın, serbest kalacak.
Şükür.
Çabuk! Çabuk olun! Ezgi dayan. Ezgi dayan. Ezgi ölme ne olur ölme. Ne olur ölme Ezgi.
Hanımefendi lütfen müsaade edin.
Yürü!